Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Avatar World değil Brawl Stars oynuyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi ben e, e, sıcak bölge oynuyordum. Görevlere bakalım. Oo, aha, bunu oynayacağım. altmış savaş kazanacağız arkadaşlar. Ama şimdi değil. Uf. Uuu, yeni şeyler gelmiş. Neyse. üç düşman yok edeceğiz. Ve elli mi? elli için yapmam ama bunu yaparım. O zaman videomuza geçelim. Şimdi bekliyoruz birilerinin gelmesini ve geldiler. Evet, şu an e, güzel bir takımız ama onlar yenilecek miyiz bilmiyorum ve kazanacak mıyız bilmiyorum.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Evet, şu an yapıyoruz.
Salty, sour, and soul.
Ölmem inşallah ya.
Always with the self.
Evet, öldük. Keşke demeseydik.
Here comes an extra scoop of amazing.
Hmm.
Berry Go me.
Hoppala, birisini ay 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 keşke gelmeseydi. Evet, öldürdüm. Elim acıyor bu arada. Ama bir şey olmaz. Çok acımıyor. Evet, şu an hoppala. Ve onu öldürmek üzereyim. Öldü. Allah. Hemen almalıyım onu. Aldık arkadaşlar. Birinci turumuzun bitmiyor. Neden bitmiyor Allah?
So many emotions.
Evet, son bir tane alsak ben ölsem mahvolurum. Allah, ben ölmemeliyim arkadaşlar. Ve
Some salty tears for sweetness life.
ben kaçıyorum. Bunları da alacağım. Allah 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 Allah.
So emotional.
Hemen ben saklanmalıyım.
Go me.
Bunlara şey yapamam çünkü. on üç tane bende şey var burada. Ve kazandık. Evet, kazandık. Oo, çok güzel. Hoppala, açıyoruz. Destanslı geldi. Destanslı. Tamam. Bunu da alalım. Sonra bakalım ne gelmiş. Hiçbir şey gelmemiş ya. Bakalım şu an neler yapabiliriz.
Ee, ne yapsak? El Primo mu? Edgar. Neyse bunu seçtik. O zaman bir de çift hesaplaşma oynayalım. Evet, oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizler için videolar çekiyorum ama siz abone olmuyorsunuz. Ve bunların serisi gelmesini istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz. O zaman hadi geçelim. Frank bizim takım arkadaşımız. Elim yanıyor. Şunu ay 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 Dynamike beni öldürdü arkadaşlar. Ve gelmemizi bekliyorum. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Hesaplaşmaya giriyoruz. Hoppala ve öldürdük. Evet, bu savaşı da kazandık. Bir kişi öldürmüşüm ama neyse. Bu hiçbir şey olmaz. Ben şimdi güzel bir karakter seçeceğim ve kupa kasacağız. O zaman geçelim. Kupa kasalım. Maksimum iki tane karakterimiz var. Neyse. Edgar'ımız on bir süre olmuş. Neyse. Ee, o zaman geçelim diğer videomuza da. on kişi geldi. Evet. Şu an Spike birazcık şey. Bir de Edgar. Benim içime göre olay kötü yani. Şimdi birileri öldürmeye gidiyoruz. Galiba burada birileri var. Yokmuş. Varmış. Edgar dediğim gibi korktuğum kişi başıma geldi. Edgar'ı öldürmeliyiz. Hop hop hop. Şimdi Edgar'ın takım arkadaşı bu. Onu öldürsek. Allah, ben öleceğim galiba ve öldüm arkadaşlar. Pardon, mesaj geldiği için Pinterest'ten geldi. Evet, geldik. Ve özel gücüm vardı bildiğiniz gibi. Öldürdük bunu da. Hmm, Edgar'da da şey savaşı var. Allah. Evet, bunu da öldürdük ve biz biz Son takımı da öldürsek hesaplamaya girdi. Hoppala. Şunu öldürmeliyim arkadaşlar. Ve şeyini yapacağım. Biraz şurada bekleyeyim. Onlar geldiğinde hemen şey yapacağız. Hoppala. O zaman sen de öleceksin. Ve bunu da kazandık. Evet, şimdi şimdi böyle gördüğünüz gibi şey oldu. üç yüz geldi. Bakalım kaç tane açacağız. iki tane açtık. yüzü alalım. Oo, bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.